Görünüşe göre çocuklar brokoli ile başlamak zorunda kalacaklar. Bakın, Alice'e tohum verildi. Acaba bu lezzetli mi? Şimdi öğreneceğiz. Sanki çok da hoşuna gitmedi ama bir fikri var. Saksı mı? Ne yapacak? Görünüşe göre Lily ve Mike iyi yediler. Alice tohum ekmeye karar verdi. Aa, bakalım bundan ne çıkacak? Biz de Mike'a geçiyoruz. Evet, çoğu kişi brokoli sevmez. Ama Mike onları sevmemesine rağmen onlara cesurca yiyor. Aa, Mike'ın bir fikri var. Lezzetli bir kola içmek harika bir fikir.
Hey!
Ama Alice'in onun için kendi planları var. Vay canına, bakın ne kadar brokolisi oldu. Alice, hasatını yemek gerekecek. Alice'in de pek hoşuna gitmedi. Tohum da durmalıydı. İzleyin. Alice'in brokolisine bir bakmakla Lily ve Mike kötü oldu. Ama Lily, sen kurtulamazsın. Kendi payını yemen gerekecek. Ah, ne yapıyor? Herkesi kandırmaya karar verdi. Ama Mike'ı o kadar kolay kaldıramazsın. Onları yakalamaya karar verdi. Ah, üzgünüm Lily ama bizi kandıramadın. Ye hadi. Mike işinden çok memnun.
Oh.
Vay canına, bakın. Vay be, Mike'ın kaç tane Twix'i var görsenize. Evet, çok lezzetli görünüyor. Lily, seninle başlayalım. Lily'nin sadece bir tane Twix'i var. Lily, Twix çok lezzetli ama neden onu böyle açıyorsun ki? Ayrıca Mike da aldı. Lily çubuklarla davul çalmaya karar verdi. Ama görünüşe göre aklına harika bir fikir geldi.
Okay.
Aman tanrım, bu bir testere mi? Mike ve Alice açıkça dehşete kapılmış ve ondan ne bekleyeceklerini bilmiyorlar. Lily Twix'ini küçük parçalara ayırmaya karar verdi galiba. Mike ve Alice de biraz çikolata aldı ama açıkça mutlu değiller. Lily zevki uzatmak için Twix'i parçalara ayırmaya karar verdi. Ah, çok lezzetli görünüyor.
Cool!
Afiyet olsun. Arka arkaya yiyor böyle. Alice'in durumu nasıl? Görünüşe göre Lily'den daha fazla Twix'i var. Ve müthiş kokuyor. Evet, tadı da inanılmaz.
Ah, Alice'in bir fikri var.
Bingo!
Süt almaya karar verdi. Üzgünüm Mike. Bugün her taraftan bir şeyler çarpıyor sana. Vay canına, şuna bakın. Alice'in çikolatalı sütü var. Bir Twix yemek ve çikolatalı süt içmek delicesine lezzetli olmalı.
Cool!
Mike, sıra sende. Evet, en çok Twix'i sen aldın. Ne kadar mutlu. Mike, bir şeyler peşinde yine. Neden kaska ihtiyacı var? Görünüşe göre Nutella ile inşa etmeye karar verdi. Vay canına, şuna bakın.
Oh, really?
Başlıyoruz. Vay canına, bir kule yapıyor sanki. Ne kadar uzun bir kulesi oldu. Merdivenler olmadan bir şey yapamayacağı belli.
Holy moly!
Vay canına. Oh hayır. Kızlar ne yapıyorsunuz? Evet, Twix ve Nutella harika görünüyorlar ama neden? Oh, üzgünüm Mike. Tüm çabalarım boşuna gitti.
Oh,
Evet, iyi olmadı. Hoş olmadı. Pekala, burada ne var? Vay be, jelibon gözler. Senin için üzüldük Lily, çünkü sadece bir tanecik aldın. Mike'da bir şeyler var. Neden ketçapa ihtiyacı var? Sanırım Lily'yi korkutmaya karar verdi. Ve bu işe yaradı. Ah, dehşete kapıldı resmen. Hayır, görünüşe göre göz doğrudan Alice'e gitti. Alice boğuldu galiba ama Mike seve seve yardım edecek. Peki nereye? Aa, Stacy'ye gitti. Size gelmemesi iyi bir şey sevgili seyirciler.
Oh, man!
Alice, porsiyonuna bakalım. Pekala, fena değil aslında. Onları ne kadar iştahla yiyor baksanıza. Evet, Mike'ın yemeğine bile gözünü dikmiş. Abartma kız. Senin sıran Mike. Ne şanslı ya, yine en büyük porsiyon. Onları ne kadar zevkle yediğine bakın. Ama Lily planını yapmış gibi bir şeyler almak istiyor.
Could you please?
Ama Mike paylaşmamaya karar verdi. Peki ya Alice? Belki o da almak ister. Hayır. Mike her şeyi kendi başına yedi. Ama bu ne? Görünüşe göre Mike fazla kaçırmış ve şimdi her yerde gözleri var. Bir ders olacak Mike paylaşması gerekiyordu.
Vay canına Pringles. Bakın Alice'de kaç tane var?
Oh, man!
Mike'da sadece bir tane ama Lily'de küçücük bir tane. Ama Lily çok onu yemek istiyor ve aklına bir fikir geldi. Ah, büyüteç ve cımbız.
Cool!
Yiyecek daha büyük görünüyor. Ama maalesef hala çok az. Üzülme Lily, elinden geleni yaptın.
Oh, man! Come on!
Mike, bakalım sende ne var? Bir paket. Aa, yani Lily'deki kadar kötü değil aslında. Ama onu nasıl açacaksın? Aa, Mike'ın bu konuda bir fikri var. Testere ile. <laughs> Ne yapıyor?
What?
Baksanıza nasıl yukarıya attı. Ve şimdi cipsler tam ağzına geliyor. Ama Mike sadece cipslerin gelmeyeceğini tamamen unuttu. Ve işte bunun bedelini ödedi. Evet. Dayan Mike. Alice, sıra sende. İşte bu Pringles piramidi. Alice'in onların ne kadar hevesle yediğine baksanıza. Görünüşe göre çok lezzetli. Ama kafasını aldı kavanozu. Çok komik. Mike yine kafasını aldı. <laughs> Çok komik. Alice Pringles'ı o kadar acımasızca yiyor ki çocuklar kesinlikle kazanamaz. Aa, Lily'nin bir fikri var. Görünüşe göre artık sadece Mike alacak kafasına. Ha, kamyonet mi? Ne planlıyor? Aa, intikam peşinde. Tamamdır, bitti. Alice'e yardım edin bu arada. Şimdi Skittles adamlarının önünde. Görünüşe göre Lily sadece bir tane şeker almış. Ama neyse, Lily çok becerikli. Kolayca bir şeyler bulabilir. Örneğin böyle yapacak, telefonla büyütecek şekeri. Dahice şuna baksanıza ne kadar büyük bir şekeri var şimdi. Delicesine lezzetli görünüyor. Vay canına. Çok hoşuna gitti galiba. Tamamdır Mike, sıra sende. Mike şekerini bir sebepten dolayı yememeye karar verdi. Bakın tabağına Sprite döküyor. Vay canına. Ne kadar güzel. Her şeyi bir pipetle içmeye karar verdi. Ve sonunda Skittles'ın kendini yemeye karar verdi. Bu çok lezzetli olmalı. Görünüşe göre bu Mike'a yetmiyor ve başkasının porsiyonuna da bakmaya karar verdi.
Yahoo!
Mike? Hayır, dokunma. Jenny ile tanışın. Çünkü Alice Pringles enkazından çıkarken birinin tüm bu Skittles'ı yemesi gerekiyor. Nereden başlayacak peki? Evet, zor bir seçim. Galiba Kader'in seçim yapması gerekecek ve ilk mor olacak. Onu ne kadar çabuk yedi baksanıza. Görünüşe göre Mike ve Lily de istiyor. Ama Jenny onları fark etmiyor bile. Görmüyor. Hmm, Mike hile yapmaya karar verdi. Şuna bakın ne kadar dev kırmızı Skittles'ı var. İşte bu. Çok lezzetli görünüyor. Bu ne? Şuna bakın. İçinde de bir sürü farklı Skittles var. Bu lezzetli bir şey. Kızların da onlara bu kadar istememelerine şaşmamalıyız. Ama bu sefer Mike paylaşmaktan mutlu olur. Pekala. İlk önce makarna istiyorum. Baksanıza. Kolay.
Ah, bunu yapabilirim. Makarna mı? Pekala. Tamam, onları pişirmem gerekiyor. Hepsini tencereye atacağım. Ama sığmıyorlar. Hmm, tamam, sadece sokmalıyız. İşe yaramıyor. Hmm, belki de bu kaşıkla. Bu da ne böyle? Tamam, şimdi onları kıracağım. İşte böyle alın. Ah, ne yapıyorsun? Ocağı bile açmadın. E, sakin olalım. Bana bak. Makarnayı sıcak suya indiriyorsun. Yakında kendileri yatarlar. Her şey çok basit, görüyor musun?
Evet, gerçek makarna mağaza makarnasından yapılmıyordur. Ona ihtiyacım olacak. İçinde küçük bir çukur yapacağım ve oraya iki yumurta kıracağım. İşte böyle. Şimdi hamuru yoğurmamız gerekiyor. Ve biraz da gıda boyası. İşte benim özel siyah hamurum da burada. Şimdi üzerini kapatacağım ve şişmesine izin vereceğim. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi onu iyice açmamız gerekiyor. Tamamdır. Ve pizza bıçağıyla ince makarnalar yapacağım. Sadece birkaç dakika kaynatacağım ve özel mavi makarnam hazır. Harika görünüyor.
Müthiş. Buraya ahtapot ekleyeceğim. Güzellik. Ne? Ketçap mı? Makarnayı mı? Siz ne yapıyorsunuz? Ah, tamam, bu ne?
Al, al, al bakalım. Ups, kaşık bükülmüş. Aa, çatal işe yarayacak. Şimdi makarnayı tencereden kazıyacağım. Büyük annem böyle olması gerekiyor mu? Hayır mı? Biliyordum. Bu ne kadar zor ya, aptal makarna. Ne yapacağım? Ha tabii ya. Hazır noodle. Açacağım. Sosu ve baharatları dolduracağım. İşte böyle. Ve sadece kaynar suyla dolduracağım. Şimdi üstünü örtmeli ve beklemeliyiz. Hepsi bu kadar ve hazır. Çabuk dene Stacy.
Come on! Cool!
Bu ahtapotlar mı? Aa, deneyeceğim. İğrenç. Bunu yemeyeceğim. Ama bu daha iyi görünüyor. Bakalım. Hmm, nefis. Bu benim en sevdiğim demlenmiş noodle mı? Onu çabucak yemek istiyorum. Ah evet. Ah, bir dakika. Ne kadar acı. Ama hoşuma gitti. <laughs> Bu noodle en iyisiydi.
Cool!
Ben kazandım mı? Yaşasın. Pekala. Şimdi bu cipsleri istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Ah kolay. Büyük anne her şeyi yapabilir. Seni izliyorum şef. Ah sorun ne? Endişelenme. Büyük annen şimdi harikalar gösterecek. Önce patatesleri soyuyorsunuz. Sonra ince dilimlere kesiyorsunuz. Ve şimdi dilimleri tereyağı bir tavada kızartmanız gerekiyor. İşte böyle. Aklında kaldı mı? Anladım. Şimdi temizleyeceğim. İşte böyle. Şimdi keseceğim.
Awesome!
Ve daha fazla yağ ihtiyacımız var. Bol bol ekleyelim. Hemen tam ateşte. Ay, yağ sıçrıyor. Neyse kalkanım var. Cips pişirmek çok eğlenceli. Ah, benimkiler hazır. Deneme için bir tane. Ah evet, tam gereken mis. Şefimiz ne yapıyor?
Bende her şey çok ciddi. Cipslerim tortilladan olacak. Şimdi onu üçgenler halinde keseceğim ve şimdi bir tavada hazırlayacağım. İşte böyle. Cipslerim hazır. Şimdi onlara peynir eritmemiz gerekiyor. Tabii ki brülörümle yapacağım. Hmm, güzellik. Onları peynirle kaplayacağım.
İşte böyle. Ve süslemek için biraz misket limon. Neye bakıyorsunuz? Cipsler de restoran seviyesinde olabilir. Hey, orada bir şeyler yanıyor sanki.
Aa, hayır, cipslerim yanıyorlar. Onları derhal kaldırmamız gerekiyor. Neden ya? İyi olmuş sanki. Tadına bakmak ister misiniz? Tamam, şimdi onları peynir tozu ile dolduracağım. Evet. Ve daha çok. Şimdi deneyebiliriz. Hmm, bakalım. Tamam, biraz fena olmuş. Belki Stacy sever.
Ben de cipslerime sadece tuz serpeceğim.
Hazır. Yemek zamanı Stacy. Afiyet olsun.
Come on! What?
Pek iyi görünmüyorlar. Tamam, şansımı deneyeceğim. Iy, tamamen berbat. Ama bunlar çok daha iyi. Hmm, çok lezzetli.
Cool!
Aa, bunlara ne olmuş? Bu patates bile değil. Hayır, teşekkürler. Büyük anne cipsin hepsinden daha iyi. Yaşasın, büyük anne kazandı. Şimdi ben marshmallowlu kakao istiyorum. Size güveniyorum.
All
Hadi önce sütü bir tencereye dökeceğim. Ve oraya kakao tozu ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Şimdi de gizli madde çikolata. Onu da tencereye koyun ve tekrar karıştırmamız gerekiyor. İşte böyle doğru bardağa ihtiyacımız var. En sevdiğim, en iyi büyük anne, gördünüz mü? Evet. Şimdi kakaoyu dikkatlice bardağa dökeceğim. Ne kadar lezzetli, özel tarifim.
Benim sıcak çikolatam da neredeyse hazır. Bir bardağa dökeceğim ve üzerine yumuşak bir marshmallow tabakası. İşte bu. Üzerine de sadesinden birazcık da gökkuşağı pasta süsü ve muhteşem resmen. Sakin ol büyük anne.
Oo, benimki de neredeyse hazır. Şimdi onu krem şanti ile dolduracağım. Süper lezzetli. Daha fazlasını eklemeliyiz. Biraz daha marshmallow ve tabii ki bonibon. Evet, şimdi Oreo kurabiyesi ve bir sürü çikolata şurubu. Tabii ki tatlı pipetler ve şeker bombam hazır. Al bakalım Stacy.
Woo!
Vay be, işte bu çok havalı görünüyor. Çok lezzetli. Ve daha birçok farklı eklenmeler var.
Awesome!
Evet. Büyük annede ne var? Hmm, fena değil. Ama kesinlikle vay be de değil. Üzgünüm. Burada ne var? Hmm, lezzetli. Marshmallowlar da iyi. Kim kazanmalı acaba? Yine de ilk kakao en iyisiydi.
Oh, hadi ama gördünüz mü? Ben kazandım.
Gerçek bir pasta yapabilir misiniz?
Pasta mı? Evet, çok kolay. Şimdi kekleri kremayla ısıtacağım. Her katmanını. Şimdi onu bir kalp haline getirmeliyiz. Güzellik. Şimdi Kit Kat bana yardım edecek. Her bir çubuğa krema uygulayacağım ve onlardan kenarlar yapacağım. Üzerini de şekerlerle kaplayacağım. İşte bu benim tarifim.
İlginç tabii ama ben vazgeçmeyeceğim. Şimdi kekleri kesip onlara ihtiyacım olan şekli vereceğim. İşte böyle. Bir kemerim oldu ve şimdi onu renkli bir kremayla gökkuşağına dönüştüreceğim. İşte böyle. Bulut ekleyeceğim. Ayrıca ona böyle güzel bir yüz yapacağım. <laughs> Çok tatlı değil mi?
I've got it.
Keklerim zaten kremayı yüzde yüz içine çekmiş. Şimdi havalı bir şey yapacağım. Hmm, plastik bir silindir yerleştirdim. Karamelleri eriteceğim ve hepsini içine dökeceğim. Oraya biraz pasta süsü ekleyeceğiz bu arada. Şimdi silindiri açıyorum. Evet, karamel şimdi tüm pastayı kaplayacak. Şuna bakın ne kadar güzel. Vay be, Stacy buna bayılacak.
Vay be, ne güzel bir gökkuşağı. Tadına bakalım. Ayrıca çok lezzetli.
Oh, really?
Aa, bu pasta da şekerden yapılmış. Ne kadar havalı. Hmm, parmaklarınızı yersiniz resmen. Bu ne peki? Berbat görünüyor. Hı, tadı da kötü. Hayır, istemiyorum. Bu sefer gökkuşağı kazanıyor. Aferin şef. Sonunda hak ettiğim gibi takdir edildim. Ben çikolatalı çubuklara bayılırım. Resmen sanırım pastayı onlarla süsleyeceğim. Jelibon ayılarından daha güzel bir şey yoktur. Ah, bu ne koku ama bu da ne böyle? Pastanın üzerinde çubuk falan olamaz. Burada jelibon ayıları olmalı. Öyle mi? Neyse, bende hala var. Çubuklar da bu yeri hak ediyor. Hiç de bile her şeyi mahvediyorlar. Şimdi sana bir ders vereceğim. Pekala. Yeter, kendin istedin. Çikolata sever misin? Al bakalım.
Yes!
Aa, dur.
Okay.
Savaşmak mı istiyorsun? Bir savaş olacak. Al şunu.
Aa, burada ne oluyor? Aa, her şeyi kırdınız. Buldum. Challenge zamanı.
Vay canına, herkesin kendi pastası var. Önce ben olabilir miyim? Tabii. Bakalım. Aa, neden durmuyor? Aa, tamam, avucumu böyle tutmalıyım. <laughs> Çok komik. Ne oldu? Sende wasabi var. Hayır, bu nasıl oldu ya? <laughs> Çok komik ya, tam iki tane. Şimdi benim sıram. Döndür. Ay, şanslı olayım bari. Çikolata ve Nutella mı? Vay canına, aynı anda iki malzemem var. Evet, ayrıca çok lezzetli. Oley. Önce Nutella'nın tadına bakacağım. Harika görünüyor. Vay canına, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Sanırım bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Havalı bir pasta için havalı aletlere ihtiyacımız var. Nutella'nın sürülmesi kolaylaştırmak için spatula kullanıyorum. Harika. Tıpkı benim istediğim gibi. İşe koyulalım. Bir şaheser yaratma zamanı. Bu çok lezzetli. Ben de istiyorum.
Hmm.
Şimdi şunu alacağım. O fazlalığı kaldıracak. Hazır. Ama hala çubuklarım var. Aha, buldum. Ambalaj gitsin. Ah, ne koku ama. Onlarla pastayı daire şeklinde süsleyeceğim. Arka arkaya çok daha güzel. Senin durumun nasıl? Aa, bu zorunlu mu? Pekala, tamam. Aa, bu tabii hiç istemiyorum. Ama yapmalıyım. Berbat bir şey. Komik mi geliyor sana? Ama benim için hiç de komik değil. Her şeyi çabucak yapmalıyım. Ve acı çekmemeliyim. Aa, başardım. Bu çok da zor değildi. Aa, bakalım spatulasını alırsam fark eder mi? Ha, işe yaradı. Aa, burada Nutella kalmış. Ne şanslıyım ben. Şimdi hızlı bir şekilde wasabi'yi böyle yapacağım. Ve spatulayı yerine koyacağım. Sadece Nutella kaldı. Aa, bu ne böyle? Hayır, wasabi. Ah, senin küçük hırsız. Neden aldın onu? Aa, hayır olamaz. İğrenç. Tamam, şaka yapıyorum. Sana yakışıyor. Pastayı çabucak bitirmeliyiz. Bu dayanılmaz. Böyle büyük bir parça mı? Bu dilimi nasıl yiyeceksin? Aa, gerçekten de çok büyük. Pekala, kestiğime göre yemeliyim. Ay, korkunç. Bravo kızım. Pastama baksana. Ben de acıktım ve muhteşem pastamı tamamen yutmaya hazırım. Ama önce bir dilim keseceğim. Vay canına, düşündüğümden daha havalı. Ah, durmayacağım. Bu harika resmen.
Hmm, çok iyi ya. Ben de istiyorum. Ama kendimi toparlayıp bunu yapmalıyım. Hadi bakalım. <laughs> Bu kötü bir fikirdi. Yardım edin. Çok acı. Acilen bir şeyler yemem gerekiyor. Aa, bu yeterli değil. Hey, bu hiç adil değil. Dur, başarmadın ve ceza alıyorsun. Hadi tekerleği çevir. Lanet olsun. Hamam böceği olmasın ama çiğ yumurta daha da kötü. Sabırlı olmalısın. Hayır lütfen. Aa, korkunç. Başıma değil. <laughs> Bu harika bir şeydi. Yeni bir tur mu? Uyan. Hadi çevirelim. Aa, tamam, teşekkürler. Ekşi şekerler. Aa, bayılırım. Şanslıyım. Süper, şimdi ben. Ne? Köpek maması mı? Lanet olsun. <laughs> Üzgünüm ama bu çok komik. Aa, başlamak için sabırsızlanıyorum. Aa, ama neden açılmıyor şekerler? Hı, zor bir şey değildi neyse. Köpek mamasını nasıl çiğneyeceğim? Hayal bile edemiyorum. Ah, kesinlikle yutamayacağım. Belki bunu açamayacağım bile. Hadi, burada her şey yazılıyor. Çok komik, fark etmedim. Neyse, kesinlikle iğrenç görünüyor. Ama ben neyin beklediğini biliyorum. Bu harika bir ekşilik. Heyecanlıyım. Senin adına sevindim. Peki pastamı süsleyelim. Bu şekeri şuraya koyacağım. Havalı oluyor. Tamamdır, harika bir fikir. İşte bu, nasıl buldun? Harika. Ben de öyle düşünüyorum. Bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Bahse girerim, tadı göründüğünden daha da iyi. Ağzım sulandı. Aa, bu çok ekşi bir bomba. Aa, güçlüydü. Aa, neden bakıyorsun? Tadına bakabilir miyim? Hala kocaman pastayı süslemelisin. Aa, tamam, ikna ettin. Bunların çikolatalı şeker olduğunu hayal edeceğim. Şimdi tadına bakabilir miyim? Hayal bile etme. Uf ya. Şimdi mutlu musun? Evet. Bu ne kadar iğrenç görünüyor ama bir parça yemeliyim. Köpek maması olmadığını düşünersen belki daha kolay olur. <laughs> Ne kadar şanslıyım, bu harikaydı. Son dilim. Ups. Ya bunun hepsini nasıl yiyeceğim? Aa, bir fikrim var. Tüylü bir arkadaşım var. Hadi o görmediği sürece ye. Hapçi. Ah, aman tanrım, köpek mi? İndir onu.
Awesome!
Birisi yine ceza istedi.
Oh yeah.
Aa, hayır. Bana acı lütfen. Tamam. Bunu onurlu bir şekilde kabul etmeliyiz. Hayır. Yüzüne pasta mı? Ben hazırım. Al bakalım. <laughs> Çok komiksin.